Aksa yok. Buyurun efendim, tatlımızın dağıtımı devam ediyor. Buyurun. Ön taraf ilerleyelim. Afiyet olsun amca. Allah razı olsun. Ayağına sağlık senin de.
Öyle çok yiyenlerim çekiyorsun ha.
Buyurun efendim, tatlı dağıtımı devam ediyor. İkramımızı buyurun.
Olmayanları çekiyor ha.
Belediye başkanlığının ikramıdır efendim.
He tamam.
Buyurun.
Çok yakın. Çok yakın. Bak yarın da muhtarlığa verecek ha. Muhtarlığa ne diyor ha. Çekeyim o zaman.
Tatlımız var. İçeriden alabilirsiniz.
Öyle geçeyim ben.
Evet efendim, belediye başkanlığının ikramıdır. Sağ ol kardeşim, afiyet olsun. Nasılsın? Allah iyi sağlık versin inşallah. Afiyet olsun efendim, afiyet olsun. Evet efendim, Kadir Geceniz mübarek olsun. Belediye başkanlığının ikramıdır. Geleneksel lokma ikramı tüm hızıyla devam ediyor. Buyurun, buyurun, devam edelim. Alın efendim, kandilimiz, Kadir Gecemiz mübarek olsun.
Ya bir tane daha verelim.
İnşallah efendim, afiyet olsun, buyurun. Evet efendim, Kadir Geceniz mübarek olsun. Teşekkür ederim efendim, sağ olun. Belediye başkanlığımızın düzenlenmiş olduğu geleneksel lokma ikramı başlamıştır. Evet efendim, hayır sahiplerine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. İkram başlamıştır efendim, buyurun. Devam et. İleri tatlımız var. Devam, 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 devam. Biraz daha ileri, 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 daha ileri var. Allah kabul etsin. İlerle. Eyvallah. İlerleyelim abi, ilerleyelim tatlımız var. Afiyet olsun efendim, buyurun. Evet efendim, belediye başkanlığının düzenlemiş olduğu geleneksel Kadir Gecesi lokma ikramı başlamıştır. Başkanımıza teşekkür ederiz. Yiyenlere afiyet olsun dilerim. İkram devam ediyor efendim, buyurun. Evet efendim, ikram devam ediyor. Buyurun, buyurun. O tarafa yönlendi. O tarafa yönlendi sen. Devam edelim, ileriden verelim, buyurun. İkram devam ediyor efendim, buyurun. Belediye başkanlığımızın ikramıdır efendim, buyurun.